Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve tabi'ine ila yevmiddin. Evet. 52. maddeye geldik, risaleye geldik. Sufyan es-Sevri rahimehullah'ın sözlerinden. Diyor ki: La yectemi'u hubbu Aliyyin ve Uthmana illa fi kulubi nubela'ir rical. Asil insanların kalbinin dışında hiç kimsenin, asil insanların dışında hiç kimse Ali ve Osman'a sevgi beslemez diyor. Asil insanların dışında. Bunu niye söylemişler biliyor musunuz? Mesela bizim toplumumuzda Aleviler var değil mi? Bilirsiniz. Mesela Alevi olanlar Ali radıyallahu anhu'yu putlaştırırlar, ilahlaştırırlar. Sevgi önünde ondan daha iyisini, daha önemlisini, daha özelini bilmezler sahabeler arasında. Kimi ön tarafta tutarlar? Hazreti Ali değil mi? Hatta ülkemizdeki Aleviler Hazreti Ali adına kadınlarla erkeklerle bir arada bir tane bıyıklı, böyle koca bıyıklı bir tane hocaları gelir. Ne derler onlara? Dede mi derler? Bir şey derler. İsimlerini bilmiyorum. Bir şey söylüyorlar onlara.
Dedem diyorlar. Ne diyor?
Dede diyorlar herhalde, bilmiyorum. Çağırırlar onları. Sonra saz ekipleri de gelir. Saz çalarlar, gitar çalarlar. Onların eşliğinde şarkılar, ezgiler söylerler. Bazı ezgilerinin içlerinde apaçık şirkler vardır. Hatta kalkar oynarlar. Ondan sonra o Hacı Bektaş Veli'nin de bizim pirimiz olduğunu, bizim pirimiz diye onu övünürler. Ali radıyallahu anh hakkında ilahlaştırma derecesinde şeyler söylerler. Ama ne namazları Ali radıyallahu anhu'ya benzer, ne oruçları benzer, ne cihatları benzer, ne mücadelesi, ne ilmi, hiçbir şeyler onlara benzemez. Ama yine de Ali'yi överler. Bunlar burada böyleler. Bir de Suriye'de vardırlar. Onların isimleri nedir? Durzilerdir. Durziler. Durziler de kendilerini mesela Ali'nin yolundan gittiklerini söylerler. Ama bıyıklarına baksan böyle kocaman, ağızlarını kapatır. Dışarıya çıkarlar, saçma sapan mitingler yaparlar. Müslümanlara karşıdırlar. Her zaman Müslümanları öldürmek için bir yol ararlar. Kendi gözlerinizle görmüşsünüzdür. Dürziler her zaman kimi desteklerler?
İsrail.
İsrail. İsrail bizim babamız, anamız derler. Kız veririz, kız alırız derler. Halbuki hiçbir zaman kız alamamışlardır da. Yani onlarda zina haram değildir misal. Ondan sonra onlarla otururlar beraber, içki de içerler. Bazen domuz eti de yerler. İsrail'de bak, Yahudi demiyorum. Yahudiler domuz eti yemezler. Ondan sonra otururlar onlarla beraber, İsrail'le beraber domuz eti de yerler. Yani uyuşturucu kaçakçılığı yapmak onlarda haram değildir, helaldir. Mesela bunlar da Ali'nin yoluna gitmişlerdir. Bu tarafa doğru dönelim. Gidiyoruz böyle böyle geliyoruz. Şimdi İran'a geldik. İran'da mesela Ali'nin hükmü nedir? Ali'nin varlığı tam bir ilahlaştırmadır, değil mi?
Hatta onun oğlu Hüseyin radıyallahu anhu'yu putlaştırırlar. Ali radıyallahu anhu'ya ayetler indirilmesi gerekirdi ama siz yalan söylüyorsunuz. Kur'an'da bir sürü eksik ayet vardır. Nerede o eksik ayetler? Hazreti Ali'ye indirilen ayetler nerededir? Niye onları söylemiyorsunuz diye bize sataşırlar. Bu bir. İkincisi derler ki Ebu Hureyre mi daha çok Resulullah'ın yanındaydı yoksa Ali bin Ebi Talip mi Resulullah'ın yanındaydı diye sorarlar. Biz deriz ki Ebu Hureyre'den daha çok Ali radıyallahu anh yanındaydı deriz. Bir yem atarız biz kendisine. Onlar der ki evet, Ali radıyallahu anh'ın yeğeni, hatta amcasının oğlu, yani kendisi yeğeni oğlu diye sahiplenmiştir Resulullah. Madem Ali daha çok yanındaysa niçin Ali'den en fazla 40-50 tane hadis var da Ebu Hureyre'den 10.000 tane hadis var? İşte siz yalancısınız, sahtekarsınız der bize. Ali'yi inkar ediyorsunuz, Ebu Hureyre'yi estağfirullah, halbuki alakası yok. Hadi size soruyorum. Cihatlara katılan kimdi? Ebu Hureyre mi, Ali radıyallahu anh mı?
Ebu Hureyre.
Hazreti Ali radıyallahu anh. Cihat komutanlığı en çok yapan kimdi? Hazreti Ali radıyallahu anh'tı. Savaşlarda en önce öne çıkan kimdi? Ali radıyallahu anh'uydu. O zaman savaşlarda en çok bulunan kimse mi Resulullah'ın yanında oluyor? Devamlı peygamberin yanında deri kağıtları, derilerden olan, elinde de parşöment olan, bir de elinde mürekkep yazılı bir şey olan Ebu Hureyre mi daha çok yanında oluyor? Peygamberin yanında en çok o var, Ebu Hureyre var. Bir gün Ebu Hureyre radıyallahu anh pazara gidiyor. Pazarda insanlar canhıraş alım satım yapıyorlar. Sonra bir tane yüksek bir yere çıkıyor. Yüksek yerden bağırıyor. Ey insanlar! Allah Resulü Aleyhisselam Suffa medresesinin, yani Mescid-i Nebevi'de Suffa medresesinde çok önemli ve özel hazine dağıtıyor. İnsanlar ellerindeki alışverişleri bırakıyor. Koşa koşa Mescid-i Nebevi'ye gidiyorlar. Yanında da Suffa medresesi var. Medreseye giriyor, bakıyor Resulullah ne dağıtıyor acaba? Biz de alalım, ganimet alalım falan. Bakıyor ki Resulullah bir şey dağıtmıyor. Bir şey dağıtmayınca insanlar birdenbire oraya gidince bir tanesi geri dönüp geliyor. Diyor ki, ey Ebu Hureyre, sen bize ey Abdullah diyor. Ebu Abdullah sen bize yalan mı söylüyorsun? Yok diyor, yalan söylemedim diyor. Peygamber hazine dağıtmıyor. Sen de akıl olsa anlardın diyor. Akıl olsa anlardın ne diyor. Peki peygamber ne dağıtıyordu? Peygamber size kıyamete kadar işinize yarayacak kendisinin hadislerini anlatıyordu. Hazinenin ondan daha büyüğü var mıdır? Ganimetin ondan daha büyüğü var mıdır? Bu Ebu Hureyre. En çok hadisi rivayet eden ondan dolayı Ebu Hureyre. Peygamberin yanında her adımı attığında peygamberin yanında her bildiğini peygamberin yazardı. Yazardı, aklında tutar, ezberlerdi Ebu Hureyre. O zaman nasıl biz Ali radıyallahu anh'unun daha çok hadis rivayet ettiğini inkar edebiliriz? Haşa. Savaşa katılan var, katılmayan var. İlim sahibi olan var, olmayan var yani.
Ali radıyallahu anh ilim sahibiydi, doğru. Resulullah'tan da çok ilim öğreniyordu, doğru. Gelip Ayşe annemizden bile öğrendiği olmuştur, o da doğru. Ama Ebu Hureyre'yi biz onun yerine geçirmiyoruz ki ne? Ne yazık ki Ali radıyallahu anh hakkında böyle söylüyorlar. Osman radıyallahu anhu'yu kabul etmiyorlar. Hilafet Ali'ye verilmesi lazımdı Resulullah'tan sonra. Daha peygamber ölmeden siz var ya siz diyorlar bize. Aynen böyle söylüyorlar. Siz var ya siz. Daha peygamber vefat etmeden bir çaya baksın. Şey sönüyor. Siz daha diyor peygamber vefat etmeden hemen diyor halifelik yarışına geçtiniz diyor. Halifelik yarışına girdiniz diyor. Siz diyor eğer Resulullah'ı sevseydiniz diyor. Hatta adam şöyle söylüyor bana. Vallahi diyor benim peygamberimle sizin peygamberiniz aynı değil diyor. Bunu söyleyen bir Rafizi, Şia. Umre'de söylüyor bana bunu. Umre kafile hocası söylüyor. Sizin diyor peygamberinizle bizim peygamberimiz aynı. Niye abi dedim. Neden dedim. Dedi siz daha dedi siz var ya kabul ettiğiniz şu sahabeler var ya dedi. Sahabe diye kabul ettiğiniz adamlar var ya dedi. Daha dedi peygamber dedi daha yeni vefat etmiş halifelik seçme yarışına girmişsiniz. Hemen Ebu Bekir'i seçtiniz diyor. Halbuki emir en başta seçilmesi gereken Ali'ydi. Siz niye gittiniz onu seçtiniz diyor. Eğer onlar sahabe olsaydı diyor zaten gerçekten sahabe olsa böyle yapmazlardı diyor. Allah kusura bakmayın diyor. Ben onları kabul etmiyorum diyor. Bana da kabul ettiremezsiniz diyor. Ben Ebu Hureyre Mureyre ben kabul etmiyorum diyor. Kusura bakmayın diyor. Böyle söylüyor yani. Estağfirullah ve etûbü ileyh. Yani öyle abiler var. Allah onları bağışlasın, doğru yola iletsin. Diyor ki burada Süfyan es-Sevri işte böyle insanlar için söylüyor. La yeçtemi'u hubbu Aliyyin ve Uthmane illa fi kulubin nubelâ'ir rical. Asil olan insanların dışında kimse Ali ve Osman'ı bu kadar çok sevmez diyor. Bu kadar çok önem göstermez diyor. Kalbinde öyle sevgi beslemez diyor. Evet. Gelelim 53. Risaleye. Kâle vâki'an Sufyan fil hadis. Diyor ki ne? مَا يَعْدِلُ لَهُ شَيْءٌ لِمَنْ أَرَادَ اللّٰهُ bihi. Allahu Ekber. Bu söz benim o kadar hoşuma gitti ki ne? Bu, nereden buldum bu sözü ya? Ne kadar hoşuma gitti. Diyor ki ne? Allah senin için bir şey seçmişse, Allah senin için bir şey dilemişse hiçbir şey onun kadar iyi olamaz. Doğru değil mi Harun abi? Mesela Allah benim için zorluğu seçti abi. Zorluğu seçti. Allah senin için büyük bir imtihan seçti. Allah senin için kolaylık dilemedi. Bak hep kötü olanları söylüyorum ha. Yani insan düşüncesinde. Allah bula bula beni mi buldu dertler için? Allah haşa. Allah bula bula musibetler için beni mi buldu? Allah bula bula işte sıkıntılar için sadece beni mi buldu? Benden ne istiyor bu Allah? Niye başkasına değil de bana vermiyor? Estağfirullah.
Estağfirullah. İsyan ettiğin anda imtihanı kaybedersin. Allah'ın senin için güzel olarak seçmiş olduğu şeyi reddetmiş olursun. Hani sen Allah'ın indirdiği her şeye razıydın. Kanaat neydi? Kanaat ne demek? Allah'ın senin için seçtiği her şeyden razı olmanın adına ne denir? Kanaat denir. Allah senin için bir musibet dilemişse razı ol kardeşim. Elhamdülillah de. Allah senin hanımını elinden almışsa, kocanı elinden almışsa, çocuğunu vefat ettirmişse, malını çökertmişse, fakirlik vermişse, iflas ettirmişse ya da ne bileyim Allah sana bir hastalık vermiş ise, babana bir hastalık vermiş ise, anana ağır bir hastalık vermiş ise, çocuğuna dönülmez bir, bulunmaz bir hastalık vermiş ise ve Allah senin için bunu seçmiş ise ateistler bunu anlamaz abi. Deistler bunu anlamaz. Oryantalistler, hadis inkarcıları bunu anlamazlar. Siz anlarsınız diyor bir tek diyor. Biz anlamayız, bizde akıl yok diyor. Kardeşim bunun akılla işi yoktur. Bunun mantıkla işi var. Sen kabullenemiyorsun sadece. Biz kabul ediyoruz. Allah senin için bunu seçmişse Allah demek senin bu halinden razı. Allah seni de Elon Musk gibi yapabilirdi. Dünyanın en milyarder adamı yapabilirdi. Ya da Allah seni isteseydi bir devletin başına bir başkan olarak seçebilirdi. Ya da bir ülkede seni çok ismi duyulan, isminden daha çok duyulmamış bir zengin bir adam, bir holding sahibi yapabilir diye bilmez mi Allah? Sen mi Allah'tan daha iyi biliyorsun? Allah'ın senin için yarattıklarını, Allah'ın senin için seçtiklerini sen Allah'tan daha iyi mi bileceksin? Yok. Gaybı bilen Allah iken, geleceği bilen Allah iken, ezeli de bilen Allah iken يَعْلَمُ مَا بَيْنَ اَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ. Keşke bu ayeti bir anlasa insanlar. Günde 100 defa Ayetel Kürsi okuyorsun. Hocam ben günde 100 defa Ayetel Kürsi okuyorum. 30 defa okuyorum. Hocam ben mübarek bir insan. Yürü oradan. Yürü oradan bakalım. Allah'ın senin için seçtiklerinden razı değilsin. يَعْلَمُ مَا بَيْنَ اَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ مِنْ عِلْمِهِ اِلَّا بِمَا شَاءَ. Bu ayetler ne demek? Hiç açıp okudun mu sen? Ayetel Kürsi'de geçiyor. Hiç açıp okudun mu? Allah'ın benim için seçtikleri, benden razı olduğu şeylerden ben razı olmadıkça işlerim yoluna girmez kardeşim. İşlerim yoluna girmez. Çünkü Allah'ın benim için seçtiklerinden önce ben razı olmalıyım. Eğer razı olsam şu ayet bizim için gelmiş olacak. Radiyallahu anhum ve radu an. Sen Allah'tan razı olduğun zaman Allah senden razı olacak. Hele sen bir Allah'tan razı ol. Allah'ın indirdiklerinden, Allah'ın senin için kabul ettiklerinden, Allah'ın senin için seçtiklerinden, Allah'ın senin için yön çizdiklerinden bir razı ol bakalım. Allah o zaman senden razı olacak. E sen Allah'ın hiçbir şeyinden razı değilsin ki. Ona vermiş, bana vermemiş.
Onu güzel yaratmış, beni çirkin yaratmış. Ona zenginlik vermiş, bana fakirlik vermiş. Ona şöyle güzel bir araba vermiş, bana kelepir bir araba vermiş. Misal. Ona güzel bir ev vermiş, bana kötü bir ev vermiş. Ona fıstık gibi bir eş vermiş, bana çirkin bir kadın vermiş. Misal ya. Beğenmeme. Beğenmeme arzusu var ya, nefsi, beğenmeme arzusu insanı Allah'a kanaattan alır, isyana götürür. Ne diyor? مَا يُعَدِّلُ lehu şey'un limen aradallahu bihi. Allah senin için bir şey dilemişse, seçmişse hiçbir şey onun kadar güzel değildir. Bilemezsin. 10 yıl sonra senin için o hayırlı olur. Ben size soruyorum. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hudeybiye'ye geldiğinde Kureyşler ne yaptılar peygambere? Mekke'ye girmesine yasaklamadılar mı? Umre yapmak için gelmişlerdi. Hatta Resulullah onlara ne dedi? Ya dedi gidin onlara söyleyin, biz savaşmaya gelmedik. Biz sadece umre vazifemizi yapacağız. İhramlarımızı çıkaracağız, saçımızı keseceğiz, ihramları çıkacağız, kurbanlarımızı kesip gideceğiz dediler peygamber. Umre hac vazifesi, geri gideceğiz dediler peygamber. Onlar ne yaptı? Yok dedi. Biz size de izin vermiyoruz. Hatta ondan sonra çadırda peygamberin yanına geldiler de bir anlaşma yaptılar. Ömer İbnül Hattab, ya Resulallah biz niye buna razı oluyoruz ki ne? Sen Allah'ın peygamberisin. Bizim ordumuz az da olsa Allah'ın izni olarak biz onlara galip geliriz. Niye biz onlara boyun eğiyoruz? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam dedi ki ey Ömer, umulur ki bizim şer bildiğimiz bizim için hayırlı olabilir. Allah kaç yıl sonra onlara Mekke'nin fethini nasip etti?
4.
Değil mi?
1.
Bak Allah onlar için çok beklemeden onlara ne yaptı? Mekke'nin fethini nasip etti. Senin için kardeşim şu an Allah'ın senin için seçmiş olduğu o zorluk şu an senin için zor görünebilir. Gerçekten olaya vakalı bakmamak lazım. Senin için Allah Azze ve Celle onu kötü bir musibet olarak göndermiş olduğunu düşünebilirsin. Ama hayır, vallahi senin belki gelecekte وَلَلْ آخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْاُولَى. Senin için her bir gelecek, her vermiş olduğu bir gelecek daha öncekinden hayırlı olacaktır. Peygambere demiş olduğu gibi. وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى. Ve Rabbin sana verecek, sen ne yapacaksın? Razı olacaksın. Değil mi Harun abi? Razı olacaksın. Mesela Allah sana güzel bir şey karşına çıkanda razı olmuyor musun? Mutlu olmuyor musun? Oluyorsun. Ama her seferinde öyle olmaz ki, bir imtihan olacak bunun, yani bir zorluklar olacak. Niçin ayette فَاِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا اِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا. Her zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Yine her zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Zorluktan sonra muhakkak bir kolaylık muhakkak gelecek. Yani hep zorlukla ölmeyeceksin ha. Muhakkak bir kolaylık gelecek. İşte Allah'ın bizim için seçtiklerinden razı olursak Allah bizden razı olacak. Bunu iyi bilmemiz lazım. Evet. Diyor ki ne?
يَنْبَغِي لِلرَّجُلِ اَنْ يُكْرِهِ وَلَدَهُ عَلَى الْعِلْمِ. Bir adam oğlunu ilim öğrenmeye zorlamalıdır. Ben buradaki abiler biliyorum, Allah razı olsun. Yaptılar yani. Çocuklarını götürdüler, ilim öğrettirdiler. Zorladı yani. Elinden, yani Allah'ın kendisinden kıyamet günü soracağı o soruda sen çocuğunu Allah'ın dinine takdim ettin mi? Sen çocuğunu Allah'ın ilmine, Allah'ın dininin ilmine varis kıldın mı? He, yaptım ya Rabbi ama olmadı. Yapabildiğim kadar yaptım. Sen şahitsin ya Rabbi. En azından ellerinde böyle bir şey var. Ya senin neyin var? Ne yapacaksın? Ha. فَاِنَّهُ مَسْئُولٌ عَنْهُ. Çünkü kıyamet günü ondan niye çocuğunu Allah yoluna yazdırmadın? Niye çocuğunu Allah yolunda yordurmadın? Niçin çocuğunu Allah'ın dinini öğrenmesi için gayret etmedin? Bugün toplumdaki insanlar çocuklarını, kızlarını, oğullarını neye finanse ediyorlar? He? Paraya. Para getirecek üniversiteye, para getirecek okula, para getirecek diplomaya, para getirecek kariyere finanse ediyorlar. Ne zamana kadar? Ta ki ilkokul bitecek, ortaokul bitecek, lise bitecek, üniversite bitecek, iş kazanacak, işte çalışacak. Aradan zaten 20, 25, 30 yıl geçti. Zaten o saatten sonra niye ilim öğrensin? He? Zaten öğrenmek istemiyor. Ben ne yapacağım? Ben zaten üniversite okumuşum. Ne yapacağım diyor. Öyle şeyleri öğrenip ne yapacağım diyor. Hı.
Ya deist ya ateist oluyor.
He, toplumda da ondan sonra ya deist, ya ateist, ya kafir, ya müşrik oluyor. Allah tanımaz, peygamber tanımaz bir hale geliyor. Ya görüyorsunuz yani la ilahe illallah'ın manasını bilmeyen bir hale geldi bizim toplumumuz. Ya görüyorsunuz yani. Bu insan için çok ağır bir leke kadar bundan daha kötü bir şey yoktur. Bir insana bu kadar ağır bir lekeden daha fazla kötü bir şey yoktur. Daha ne olsun abi? Yaşamasını bırak, la ilahe illallah'ın manasını, kelime-i şehadetin manasını bilmeyen bir topluma haline geldik. Evet. Abdussamed bin Hassan, Semi'tu Sufyan yekul, el isnadu silahul mu'min. Diyor ki ne? İlim, delil, kaynak, risalet müminin silahıdır. Allah Allah, ne demek istedi bu hoca ya? Ne demek istedi? Geldi bana, Mehmet kardeş bana bir tane hadis söyledi. Bu hadisin kaynağı, sıhhati nedir Mehmet kardeş? Geldi işte Said kardeşim dedi ki ne bana Allah Resulü Aleyhisselam şöyle buyuruyor dedi. Dedim bunun peki Said kardeş bunun delili nedir? Kaynağı nedir? Bir tanesi söyledi. Efendim şu günde şu kadarcık şu şeyi okursan şöyle güzel bir şeyle karşılaşırsın. Nereden çıkardın bunu, kim söylüyor?
İşte Allah Resulü Aleyhisselam şöyle şöyle söylemiş. Kim dedi abi? Nereden, kaynağı nedir? İşte ben bunu şeyde gördüm, YouTube'da gördüm. Instagram'da gördüm. Abi delili ne? Kaynağı ne? Peygamberin söylediğine emin misin? Ya peygamber söylemediyse ondan sonra adam bir tanesi bakıyor, ya böyle bir şey olabilir mi diyor. Din böyle bir şeyse ben inanmıyorum diyor adam. Kadın diyor ki din böyle bir şeyse ben kabul etmiyorum. Ya sıhhatini bir araştır. Bu hadisin kaynağı ne? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'dan gelmiş mi? Muttefakun aleyh mi? Sünenlerde geçiyor mu? Kutub-ü Sitte'de geçiyor mu? Riyadu Salihin hiç okudun mu? Hele bir hadis okuyalım yahu. Değil mi? İşte bundan dolayı diyor ki ne? El-isnadu, yani isnad, delil, kaynak, silahul mu'min. Müminin neyidir? Silahıdır. Femen lem yekun lehu silahun, eğer bir müminin silahı olmazsa fe bi eyyi şey'in yuqatil, neyle savaşacak? Eğer bir insan silahı olmazsa, delili hadisi olmazsa, söyleyecek bir şey olmazsa neyle savaşacak? Bir şey yok yani. Yani dilinde hadis yok, ayet yoktur. Arkadaşlar, çocuklar, bak size yine tavsiye ediyorum. Günde bir tane hadis okuyun. O okuduğunuz hadisi en az 3 kişiye anlatın. Otomatik ben o anlattığınız şeyden dolayı ezberleyeceksiniz onu. Anlattığın şey senin kafana girecek. Öyle ezberlemene gerek yok. Bir tane hadis öğren, 3 kişiye anlat. Otomatikman o senin kafana yerleşiyor. Allah böyle bir ikramda bulunuyor. İncil'den 10 tane ayeti 100 gün boyunca oku ezberleyemez. Tevrat'tan, şu Yahudilerin şimdi okumuş olduğu sahte Tevrat'tan 5 tane ayeti bir yıl boyunca oku ezberleyemez. Doğru dürüst ezberleyemez. Sıhhati yok çünkü. Devamını unutursun. Evet. Vaktimiz var abi daha. Tamam. El melâiketu hurrâsus semâ. Allahu Ekber, ne kadar güzel ya. Melekler gökyüzünün muhafızlarıdır. Melekler gökyüzünün koruyucusu, muhafızlarıdır Allah'ın izniyle. Ve ashabul hadisi hurrasul ardi. Hadis okuyanlar ise, hadis ehli ise yeryüzünün muhafızlarıdır diyor. Subhanallah. Hadis ilminin değerini görüyor musunuz? Hadis bilmiyoruz ya. Kardeş kaç tane hadis ezbere biliyorsun? Yok bilmiyorsun. Mehmet abi kaç tane ezbere biliyorsun? Bak işte, bu bizim de öldüğümüzün anlamıdır yani. Allah bizi bağışlasın.
Amin.
Allah bize hadis ilmi öğrenmeyi nasip eylesin. Siz hiç bizim ülkemizde muhaddis duydunuz mu? Hadis hafızı duydunuz mu? Duyamazsınız abi. Yoktur. Meşhur olan bir tane hadis hafızı duydun mu abi sen Türkiye'de? Ben duymadım. Yoktur. Muhammed Eminer diye bir tane hoca vardı. Hadisler konusunda çok iyiydi. Mahmud Esat Coşan Hoca Efendi vardı. Hadisler konusunda çok iyiydi. Ama hadislerde mesela zayıf, uydurma olan hadisleri de anlatırdı.
Ben dinledim birkaç tane hadis dersini. Hadislerin ibarelerini tam okuyamazdı. Hatta o hadisleri YouTube'dan açıp ben gösterebilirim yani. Ama hadis konusunda çok güzel çalışmalar yapmış. Allah kendisinden razı olsun. Yani hayatını hadis öğrenip öğretmeye adamıştı. Allah kendisinden razı olsun yani. Mehmet Esat Coşan Hoca Efendi'den. Mehmet Zahid Kotku vardı. Onun hocası.
Eminer vardı bir tane.
O onlardan çok sonra. Mehmet Eminer Hoca da vardı. Allah kendisinden razı olsun. Ama muhaddis değillerdi. Ama ben hiç Türkiye'de muhaddis duymadım. Ha, yürüyen kitap diyen alimler duymuşumdur. Yürüyen kitap. Yürüyen kütüphane diyen alimler duymuşum. Ama hadis hafızı ben hiç duymadım yani. Yok.
Eminer Hoca'ya muhaddislik vermişler. Türkiye'de o ünvan kabul etmiyordu hocam. Hiçbir ünvan kabul etmemişti.
Yok, muhaddislik vermem. Muhaddisle hafızlığı iyiydi. Hadisleri çok iyiydi. Ama hadis yani mesela ne bileyim bir Ahmet bin Hanbel gibi yani onlar öyle bir hadis hafızlığı yoktur yani.
Yok hocam. Evet.
Ama başka ülkelerde var. Mesela Moritanya'da hadis hafızı var.
Moritanya çok fazla var.
Somali'de var. Hadis hafızı var. Mesela Şam'da var. Ondan sonra Lübnan'da var. Ondan sonra Fas'ta var. Ama burada yoktur. Türkiye'de ben duymadım. Bu bizim için ağır bir lekedir yani. Keşke olsa, çok sevinirim. Ama inşallah Rabbim nasip eder.
İnşallah.
Gençlerimiz inşallah olurlar. Evet. Neymiş? Melekler nasıl gökyüzünün muhafızlarıysa hadis ehli de yeryüzünün hafızlarıdır, muhafızlarıdır. Evet. Başka bir risalesinde şöyle diyor. Akille min ma'rifetin nasi takille gıybetuk. Allah Allah, ne kadar güzel ya. Diyor ki ne? İnsanları ne kadar az tanırsan gıybetten o kadar uzak durursun. Allah Allah, ne kadar güzel ya. Ha Harun abi.
Öyle hocam.
Mesela Harun abinin işi gereği bir sürü insanla karşılaşıyor. Değil mi? Çok insanla konuşmak zorunda kalıyor. Ya ne yapsın mecburen yani. Yani ikili muhatap olan işlerde mesela devamlı çok insanla tanışıyorsun. Devamlı geliyorlar. O geliyor başka arabasından bahsediyor. O geliyor evinden bahsediyor. O çocuğundan bahsediyor. O tarlasından bahsediyor. O şundan, o bunun gıybetini yapıyor. Adam dinlemek zorunda kalıyor. Allah Azze ve Celle bizi bundan muhafaza kılsın.
Amin.
Çünkü ne kadar insanla çok konuşursan o kadar gıybet etmen fazlalaşır. Ne kadar insanla az muhabbet edersen Allah ile münasebetin, Allah ile diyaloğun o kadar daha çok çoğalır Allah'ın izniyle. Allah bizi onlardan eylesin. Yahya bin Mutevakkil rivayet ediyor. İzâ esnâ ala'r-raculi cîrânuhu ecma'un. Bak bu çok önemli ha. Diyor ki ne? Eğer bir adamın bütün komşuları onu övüyorsa o adam kötü bir adamdır.
Allah Allah. Anlamadım hocam, ne demek istiyorsun? Bir daha söylüyorum. İzâ esne, devamlı ondan böyle senalarda bulunuyorsa, övgülerde bulunuyorsa, aler raculi ciranuhu ecma'un, bütün komşular bir adamdan dolayı çok böyle of lan bu adam tam bizden sıkıntı, o adama laf söyletmem. O adam mükemmel bir adam. O kadın mükemmel bir kadın. Ben kesinlikle ona laf ettirmem diye övüyorlarsa devamlı o adam kötü bir adamdır. Fehuve raculun su'in. O adam kötü bir adamdır. Ya niye hocam? Devamı geliyor. Diyor ki ne? لِأَنَّهُ, çünkü o adam var ya, رُبَّمَا رَآهُمْ يَعْسُونَ, o komşularının isyanlarını görüyor, zinalarını görüyor, ses çıkarmıyor. Fuhuşlarını görüyor, ses çıkarmıyor. İçki içiyorlar, ses çıkarmıyor. Ahlaksızlık yapıyorlar, ses çıkarmıyor. Allah'a ve peygambere karşı isyanda bulunuyorlar, ses çıkartmıyor. Küfür ediyorlar, ses çıkartmıyor. Ahlaksızlık yapıyorlar, ses çıkartmıyor. Çocuklarını, kızlarını, kadınlarını kötü bir şekilde yetiştiriyor, ses çıkarmıyor. Hepsine eyvallah tamam, sıkıntı yok ya, ne isterseniz yapabilirsiniz diye her zaman onları övüyor, hiçbir şey demiyorsa o adam nedir? Kötü bir adamdır diyor. Anladın mı şimdi? Fala yunkir, onun diyor kötülüklerine ses çıkarmıyorsa vel yulqahum bi beşer, onların da böyle kötü yaptığı işlere karşı tebessümde bulunuyor, kötü bir şey yaptığını söylemiyorsa o adam kötü bir kimsedir diyor. Arkasından diyor ki ne? Fudayl bin İyad rahimehullah, İzâ ra'eyte'r racule muhabbeben ila ciranihi, eğer komşuları tarafından sevilen bir adamı görürseniz ve bu adam böyle günahkar bir adamsa, İzâ ra'eyte'r racule, günahkar olduğu halde bir adam bir komşuları tarafından çok seviliyorsa, ila ciranihi, komşuları tarafından çok seviliyorsa, fe'lem ennehu mudahinun, o adam dal kavuktur diyor. Niye? Çünkü komşuların yapmış olduğu pisliklerin hiçbirisine ses çıkarmıyor. Bu adam dal kavuk ve kötü bir insandır diyor. Allah bizi de onlardan olmaktan muhafaza eylesin. Son Risale'yi okuyorum inşallah. Zaten vaktimiz dolmak üzere. İnne haulâ'il mulûke kad terakû lekumul âhire. Bu krallar, krallar başka ne ad verilirdi? Melikler,
Padişah.
padişahlar, ya padişahlar, sultanlar orada şey yapmazlardı mesela. Mümin olanlar demiyoruz. Mesela krallar, bu imparatorlar ahireti bıraktılar, dünyaya yöneldiler diyor. Ahireti bıraktı, dünyaya yöneldiler. Dünyayı tercih ettiler. Diyor ki ondan sonra fetruku lehumud dünya, siz de onlara dünyayı bırakın, ahireti tercih edin diyor. Hakikaten de öyle yani.
Allah bize ahireti tercih edenlerden eylesin.
Amin.
Razakanallahu ve iyyakumul ilmen nafi' vel ameles salih. Allah bize rızık olarak salih ameller işlemeyi ve hayırlı ilimler öğrenmeyi, faydalı ilimler öğrenmeyi nasip eylesin. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ent. Nestağfiruke ve netubu ileyk. Ve ahire da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.
Allah.